Arkadaşlar sorumuz şu. Yukarıda verilen izohips haritasındaki bilgilere dayanarak dayanak alan hakkında aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Şimdi bunun öncelikle ben hangi yarımkürede olduğunu bir bulayım arkadaşlar. Bu bir izohips haritası. Dikkat ederseniz bir tane akarsu var. Belirli yer şekilleri var. Tepeler var görüyorsunuz. Ama onlara geçmeden evvel şimdi lütfen dikkat edin. En alttaki sayı kaç? 52. Bu bir enlem. Bakın dünyayı enlemesine böldüğü için bu bir enlem. Aynı şekilde yukarıya doğru çıktığımda şöyle bakın bu da bir enlem 54. Şimdi sayı kaç? 52. Kuzeye doğru ne yapıyor? Sayı büyüyor. En küçük sayının olduğu yere bir ekvatoru çizin. Bu ne? Nerede? Ekvatorun kuzeyinde. Demek ki 52 derece kuzey ve 54 derece kuzeyin olduğu alanda. Sonra boylamlara bakın. Dünyayı boylamasına bölenlere boylam, diğer adıyla meridyen diyoruz. 3 derece, 5 derece. En küçük sayı kaç burada? 3. Bunun olduğu yere de arkadaşlar şöyle sıfırı koyarsanız başlangıç meridyenin neresinde? Batısında. Yani 5 derece batı, 3 derece batının olduğu alan kardeşim burası. Yani ekvatorun kuzeyinde başlangıç meridyeninin batısına yer alan bir alandan bahsediyoruz. Şimdi bakalım. Yön olarak da yön okunu vermiş arkadaşlar. Yön okuna göre kuzey, şurası kuzey, şu alan aşağısı bizim için güney, şurası batı, şu alanda doğunun olduğu alan arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Diyor ki A. Kuzey kıyılarda eğimin güney kıyılarda fazla olduğuna. Bakalım. Şimdi kuzey kıyıları burası. İzohipslere dikkat edin arkadaşlar. İzohipsler birbirine nasıl? Çok yakın. Yakın olduğuna göre eğim fazladır. Güneyine bakın, izohipsler birbirinden uzaktır. Burada eğim azdır. Bu kesinlikle doğru. Bursa şıkkı kuzey ve batı yarımkürede yer aldığına. Bunu bulduk. Ekvatorun dedim kuzeyinde, başlangıç meridyeninin batısında yer alır. Bunu da eledim. Kıyıda gelgit genliğinin fazla olduğuna nereden anlarım? Bakın şuradan anlarım. Şu gördüğünüz alan akarsuyun aslında döküldüğü alan. Lütfen dikkat edin, akarsuyun ağız kısmı resmen huni biçiminde aşındırılmış. İçeriye doğru karadan alan kazanılmış. Bunu ters olarak alırsanız adı deltadır. Ama şu anki haliyle bizim için nedir? Haliçtir. Demek ki bunun açık denizlere ve okyanuslara kıyısı var. Neden? İç denizlerde bunu göremezsiniz de ondan. Akarsu boyunun 3 kilometreden uzun olduğuna arkadaşlar şu akarsuyun olduğu alan bakın. Şunu getirin abi, harbiden 3 kilometreyi geçer. Şunu düz bir çizgi haline getirseniz bile şunun üzerine koyduğunuzda 3 kilometreyi fazlasıyla geçer. Bunu da otomatik elerim. Dağların kuzey yamaçlarının güney yamaçlarından sıcak olduğuna. Şimdi arkadaşlar işte bu yanlış. Neden? Güney taraf buraya. Güneş ışınları geliyor. Bakın güneş ışınları güneye bakan yamaçları ısıtır. Kuzey yarımkürede dağların güneye bakan, güney yarımkürede ise kuzeye bakan yamaçları güneş ışınlarını daha çok alır. O zaman bu kuzey yarımkürede yer aldığına göre güneye bakan yamaçları daha sıcak, kuzeye bakan yamaçları daha serin ya da soğuk olmalıdır. O zaman doğru cevabımız kesinlikle Edirne'dir arkadaşlar.